Emre?
<laughs>
Gözüne ne oldu?
Kapıdan içeri giriyordum. Çocuk bana meydan okudu. Kapıyı bir gömdüm. Uçtu çocuk.
Ne, kaç metre uçtu?
İki.
Biraz fazla kesti gibi geliyor ama.
<laughs>
Çocuk yere serildi öyle mi? Senin gözünden haberin var mı? Hı? Gözünden haberin var mı senin? Gözünden ne oldu?
Çocuğa vurunca oldu.
Çocuğa <laughs> neresine vurdun çocuğu?
Kafasına.
Kafa mı attın?
Kafa attım mı?
Yalan konuşma. Çocuğa göz atmışsın sen.
<laughs>
Ağladı mı çocuk?
Ha.
Çok mu bağırdı?
Ha.
Ama senin sesini hiç kimse kesememiş.
Kesti.
Sen boks mu yaptın çocukla?
<laughs> Yok.
Hı? Ne oldu ya? Hı?
Kavga ettik.
Ha?
Çocuk bana meydan okudu.
Ha?
Çocuğu dövdüm.
Çocuğu dövdüm.
Ha.
Ama çocuk öyle demiyor. Ben onu dövdüm diye. Yumruğu bir vurdum, gözünü morarttım, şişirdim balon gibi diye.
Ben de onun kafasını şişirdim.
Onu göremiyoruz ama hiç öyle bir şey yok onda.
<laughs>
Senin ayağın mı kaydı?
Yok.
Ne oldu?
Kaçırsın.